Herkese merhabalar. Şimdi Halil Bey ile beraberiz.
Merhaba.
Halil Bey merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız efendim?
Efendim sağ olsun. Yedirdik içirdik aşevine. Milleti topladın. Şimdi ne düşünüyorsun sonunda?
Ya şimdi ben yedirirken şunu düşünüyordum.
Kağıdı aldın mı sen?
Acaba bir daire alırlar da parasını çıkarabilir miyiz diye.
He.
Çünkü çok masraf ettik.
Evet, bayağı ettik.
Bunun karşılığında inşallah bir daire bari alırlar da
Bir daire besletmeyecek.
Şimdi
masraf çıkar yani.
200 tane almaları.
komik olan durum
Ne yapalım?
Zaten bir dairede masraflar çıkardı.
şu. <laughs> Şimdi komik olan şu. Yemeği verenin herkes oruçlu. Tamam mı? <laughs> Herkes oruçlu. Yemeği yiyenler ben namaz ama.
Ulan nasıl nohut canım çekti bugün ya.
Vallahi gülüklü çorba.
Evet.
Oy.
Salata da güzel gözüküyordu. Şimdi onun hakkını yemez. Harun Bey siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Orucum.
<laughs> Ya, acım. Şöyle müşterilerimizi de çekelim.
Konuşmak istemiyorum.
Konuşmak istemedi Harun Bey. Burada influencer'ımız şeyde çeken videocumuz. Abim de burada. Şimdi Halil Bey'e tekrar geriye dönüyoruz. Halil.
Efendim.
Şimdi projeye gideceğiz ya buradan.
Evet.
Ulan bu inşallah şu sarılı diye çok taktım ben aslanın müşteriye.
Şeyde var ya Çin'de şeyde Hindistan'da var ya copla adamları vuruyorlar böyle <laughs> şey yoldan geçenleri. Şimdi orada sen bir tane cop alacaksın. <laughs> Almıyorum diyene vuracaksın orada.
Onu Aslan Bey'le, Aslan Bey'e bugün onu. Aslan almayan artık hangi job vurursan sen bilirsin. Karşım onu bilemeyiz.
Almayan yemeğin parasını versin.
Al senin karın. Hangisi?
Hangisi? <laughs> Aslan'ın karı dedi. Ha. Halil'de öyle bir şey yok. Halil 5 vakit namazında adam lütfen.
Yok kesinlikle. Hı, ben
En son 5 vakit namazını ne zaman kıldın?
Hadi ya.
bende yok.
Biraz önce demiştin bu şey dişlerini çıkarttık bir şey yaptım.
Bunu gerçekten paylaşacak mısın?
Oğlum onu sen diyorsun.
Paylaşacak mısın?
Ne abi?
Bunu paylaşacak mısın?
Paylaşacağız hala. Niye paylaşmıyor? Lan birden korkumuz var. Bir dövecek mi biri? En çok iki söverler. Biz de güleriz. Aman kodumlar ne sövmüş diye.
Maximus Invest'in web sayfasında paylaştı.
Her yerde paylaşırım. Seni de etiketleyeceğim abi.
Özellikle o yaptı.
Şimdi denize sıfır bir yerde şimdi reklam da yapalım değil mi? Bu reklamdır. Denize sıfır böyle fiyat aldık. Demeyelim tabii kalmadık. Yemeğe zor verdik amına koyayım. Eve mazot alacak para kalmadı geri dönerken. <laughs>
<laughs> Şey buradan otobüs kalkıyor mu?
Kanka şey kalktırırız ya aslan gününü. Evet. Şimdi bundan sonra böyle aşevine döndürdük olayı. Daire alacağım umuduyla bize umut verip gelenlere kesinlikle yemek yediririz.
Evet.
Yedirir miyiz? Hele kalabalık gelirseniz severek yediriyoruz.
Evet yediririz. Yemeği yiyip de sonra daire almayanlar dayak yiyor bak. Söyleyeyim ondan sonra.
Sadece dayak değil de neyse. Evet dayak yiyorlarmış. Görüşmek üzere Halil Bey. Var mı bir şey diyorsunuz mu?
Görüşürüz canım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet, kendinize bakın.
Allah'a emanet.